No, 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 no.
Benim aşkım XXX kaç kaç güzelim kaç benden.
Sıcak değil bu onanın. Ananı arvadını bu ne? Oho!
Allah beni kahretsin! Kahretsin!
Baran sen misin? Bakayım arbalet mi? Evet oymuş.
Vay buymuş. <laughs> Burada mıyız Baran? Çıkak.
Pompikleyecek beni ya. Ay arbalet.
<laughs> Görüşürüz kankam.
Alo. Burak.
Efendim hayatım, araba kullanıyorum, çabuk söyler misin?
Burak, ben ayrılmak istiyorum.
Ceyda saçmalama, ne diyorsun sen?
Özür dilerim Burak. Alo. Alo Burak orada mısın? Burak. Burak orada mısın?
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of. Vay maşallah var ya. Vay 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 vay.
No! God, please, no! No!
Eskiden bizim durumumuz pek fazla yoktu. Babam arada bir böyle eve şey getirirdi, işte tatlı falan getirirdi. Bir gün yine baklava getirdi. Akşam oturduk yedik işte. Ondan sonraki gün yerli malı haftası vardı. Bilirsiniz yerli malı haftasını. İşte sabah annem bir kaba bir dilim baklava koymuştu. Biraz zeytin peynir falan. Daha sonra okula gittim. Herkes böyle börekler, çörekler falan getirmiş. Bir tane şişman çocuk vardı, hiç sevmezdim. Geldi üstümde durdu.
Karanlıkta koşan elbet düşecek. Ama biz yaşadığımız sürece de oyun devam edecek.
Sen bizi tanımıyorsun ha. Baba. Kapat.
Duck and cover.
Göklerde kartal gibiydi.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları. İndirin.
Bir kapıyı açar mısın?
Açamam kapıyı filan.
Ama sinirleniyorum.
Hayırdır sırrından sen de alacak.
Bıktım ulan senden.
Ben bıktım lan senden. Gelme lan bir daha. Uğraşamam lan. Çık git.
兄弟，你在看啥呢？
Merhaba, bugün villadayız ve benim elimde tabii ki en sevdiğim pompik var. Sıla'nın fotoğrafını çektik. Çok güzel çıktın Sıla. Devam ediyoruz. İçeri doğru girelim. Solda ses var. Hop, merhaba. <laughs> İki kişi var burada. Düştü. Botu ben sandım herhalde, ona sıkıyordu da benim de bottan pek bir farkım yok kanka. Botu onun arkadaşı düşürdü. Ben vurdum sanıyordum ama çaldı gibi. O da önümde. Bir vuramadım. Tamam, temiz. Bak bu arkadaş <laughs> sabahtan beri bir arabayla bir motorla geldi. En sonunda öldü. Bu da pompiklediğim birisinin verdiği tepki. <laughs> Daha böyle pompalı yemedim demiş.
Zıpla bakayım karşısına. Nerede kız?
Kanka iyisin.
Şlav keke. Mik var mı mik?
Selam gençler. Bana bir tabanca atsanız. Gerçekten mi?
Şey, kimin silahını aldınız acaba? Benimkiler çok iyidir de. Benimkini almış.
Sakın ölme ama. Önde ben dururum.
Tamam. Bu arada yaşlarınız kaç?
Tamam.
30.
17 yaşındayım.
Pardon. Ben de 17 yaşındayım. Bakayım.
Ben zenciyim değil mi ya? Bayağı. Biz...
Zencileri çok severim.
Gerçekten.
Evet.
Bunu kime hediye edeyim? En
Çaldı, ver şunu!
Biraz dursun ne olur.
Hayır.
Caniler.
Arkadaşımın kusuruna bakma, biraz oynamayı bilmiyor da.
Sen çağırsan sevgilim, kaça kaça gelirim, sevincimden uçarak, uça uça gelirim. Sen çağırsan sevgilim.
Aa! Ay bismillahirrahmanirrahim. Bu ne kız? İnanmıyorum.
Miramar haritasında su şehri mi olur demeyin. Önümüzdeki güncelleme ile beraber haritaya yeni bir bölge ekleniyor. Global serverımıza kesin olarak gelecektir. Şimdiden bilginiz olsun.
Sakin ol. Sakin ol.
Kanka yani Fatih'e yani böyle kasacaksın. Yani ileriye gitmenin bir anlamı yok şimdi. Abi yani gideceksin ileriye, adamlar yollayacaklar lobiye, hiç gerek yok. Alana girip yatacaksın.
Aşkım sana bir şey diyeceğim ama kızmayacaksın.
Olur mu aşkım, söyle, niye kızayım ki?
Steam'indeki bütün kızları sildim.
Of. Olsun aşkım, senden önemli mi ki?
<laughs> Biliyordum.
Zeynep.
Evde canım sıkılıyor. Zamanı zamanı.
Dur orada bir saniye, reload'um yok. Bir saniye bekler misin? Rica ediyorum. Dur. Gel şimdi, gel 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 baba. Ay kanka silahım yok, kanka silahım yok, kankam silahım yok kanka. <laughs>
Hele bak havalara bak. Bu kim lan?
Bak git başka yerde oyna gavurun tohumu. Birader biri şunu durdursun. Kulağım faşı faşı. Yüzünü göremedim ki havada inmiyor. Allah'ım akıl fikri. At şunu la, bu kim la? Bu çocuğun oyunu donmuş birader.
He?
Oyunu donmuş bunu, baksana hiç havada inlemiyor. Bu hareketler. Aman kafan geçiyor siktir.
<laughs>
Allah at şunu la, at la.
Hatta Mithat Bey, ben sizin için boya fıçısını açayım. Siz biraz tipinizden beceriksiz gözüküyorsunuz çünkü. Açın biraz.
Taşmaz değil mi?
Hiç o kadar şey yapmaz. Tıslayacak sadece biraz.
Ama Faruk Bey.
Evet, kaçıyoruz şimdi.
Faruk Bey bir şey olur mu?
Şimdi kaçıyoruz biraz. Kimyasal Mithat Bey, kimyasal. Selamünaleyküm, bugün aşağı doğru iniyoruz. Mithat, Mithat yanlış gidiyorsun. Evet, Mithat karayolları yerine hava yollarını tercih etti arkadaşlar. Kestirmeden gitti galiba.